Değerli vatandaşlarım, bugüne kadar genellikle gündeme ilişkin haberler aracılığıyla karşınıza çıktım. Bugün ise hem Diyarbakır'ımız hakkında biraz bilgi vermek hem de bizleri izleyen herkesi şehri Diyarbekir'e davet etmek istiyorum. Diyarbakır, Asurlardan İskitlere, Hititlerden Romalılara, Selçuklardan Osmanlılara kadar 33 medeniyete ev sahipliği yapmış ve bu medeniyetlere ait hali hazırda 3800'den fazla tescilli tarihi eseri içerisinde barındırmaktadır. 15.000 yıla yakın tarihiyle Dicle Nehri'nin kenarında yerleşik hayata ilişkin ilk kalıntılara sahip dünyanın en eski kadim şehirlerindendir. 10.000 yıllık tarihi surlarıyla hala zamana meydan okuyan, 9 peygambere ev sahipliği yapmış din tarihindeki en özel şehirlerimizdendir. Bu peygamberlerden ikisi Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Zülküf ve İlyas peygamberlerdir. Ayrıca 572 sahabeye de ev sahipliği yapan şehri Diyarbekir, binlerce yıldır farklı dil, din, ırk ve mezhepleri sevgi ve barış iklimiyle harmanlamıştır. Tarihini ve sırlarını kara taşlara işlemiş bir şehir. Eşsiz güzellikleri Malabadi Köprüsü başta olmak üzere Ulu Camii'nde dört mezhebin aynı anda namaz kıldığı tarihin her döneminde gönül rahatlığıyla ibadetlerin yaptıkları bir hoşgörü merkezidir. Diyarbekir, eşsiz mutfak kültürünün ve yemek sanatının dünya literatürüne girdiği, güllerin ilk defa yetiştirdiği, güller şehri olarak anılan ve dünyanın en büyük karpuzlarının yetiştiği emsalsiz bir coğrafyadır. Diyarbekir, Halid bin Velid'in şehri, Diyarbekir'in fethetmesiyle yeni bir medeniyetin başladığı topraklardan Ali Emiri, Ahmet Arif ve Cahit Sıtkı Tarancı başta olmak üzere sayısız edebiyat devinin hem ülkemize hem de dünyaya hediye etmiş bir cennettir. El Ceziri gibi bir dahisiyle bilim ve teknolojinin doğum yeri bambaşka bir aşktır Diyarbekir. Gelin gün doğumunu Dicle'nin kıyısında izleyelim. Gelin çay bardağının buğusunda kaçak sohbetler yapalım. Gelin mavi gözlü, kara saçlı, sarı saçlı çocukların tarih kokan küçelerdeki oyunlarına katılın. Mutluluklarına ortak olun. Gelin dört mezhebin aynı anda namaz kıldığı camide dualara amin diyelim. Gelin zamanı tarihi Ulu Cami'deki güneş saatinden öğrenelim.
Gelin pazar günü Behrampaşa Konağı'nda oturup tarihin akıp gidişini, çan seslerine, ezan seslerinin karışmasını dinleyelim. Gelin Hevsel bahçelerinde doğanın senfonisine eşlik edelim. Gelin kömür ateşinde sabah ciğer, kiber bummar, meftune, kaburga dolması yiyelim. Akşam olunca da paça içelim beraber. Gelin kol kola halay çekelim ve birimizin diğerinden farklı olmadığını hep beraber haykıralım. Gelin telli kadayıf yerken tarihi Sülüklü Han'da küllenmiş ateşte pişen menengiç kahvesini içelim. Sevgili dostlar, gelin ve sevgi, barış, kardeşlik ortamında hep birlikte olalım. Hepinizi şehri Diyarbekir'e bekliyoruz. Burası Edirne'nin de, İzmirli'nin de ve Trabzon'un da vatanı. Lütfen gelin ve aramıza karışın. Gelin ve hep beraber ve birlikte yaşama dokunalım. Saygılar sunuyorum.